Şimdi ütüye geçiyorum. He? Burasının dolmasını istiyor. Ya pileden bu arkasını da doldurmuş. Şunu kararını vermemiş daha. Büyüteyim mi, küçülteyim mi? Biraz daha kolu kapatayım mı, veya açayım mı? Bu şekilde olmamış. Biraz bol duruyor. Bunun kalıbını bir inceleme yapacak. Gözden geçirecek. İşte bu pileyi biraz daha on sekiz yaşından beri bu meslekte çalışıyorum.
Değişik firmalarda İstanbul'da çalıştım. Ee, çalıştığım şirketle İstanbul'da çalışırken Londra'ya davet edildim. Meghan Markle bir üzerine bir proje vardı. Ona özel tasarımla ilgili bir kıyafetler çalışmamız gerekiyordu. Buraya davet edildim. Burada çalıştık. Başarılı bir proje elde ettik. Daha sonra Michelle Obama'ya çalıştık. Aynı şekilde devam ettik. Projeleri güzel geçti. Ivana Trump'a da devam ettik, çalıştık. Yine yeni projelerle. Burada yapılan bir çalışma üzerine yeni bir modelhane açtık. Bu modelhaneyi Türkiye'deki bütün çalışmaları buraya getirdim. Buradaki aynı şekilde çalışmayı yaptık designerlarla beraber. Ve bir, yeni bir proje çalıştık. Bu Galler Prensesi Kate'e devam ettik. Onunla birlikte çalıştık. Onun da başarılı bir şekilde geçti. Beş yıldır Londra'dayım. Ee, yeni projeler çalışıyoruz, devam ediyoruz. İşlerimizle ilgili yeni gelişmeler, yeni modeller, yeni stillerle birlikte şu an bu ülkede devam edip çalışıyoruz.